E, bu versiyon güncellemesiyle birlikte e, programımızı biz e, iki bin yirmi altının A P I'lerine güncellemiş oluyoruz. E, çeşitli güvenlik güncelleştirmeleri, çeşitli hata düzeltmeleri e, bu güncellemenin içerisinde. Genel fonksiyonlarda e, çok büyük bir değişiklik olmamakla birlikte e, N C Z okuma fonksiyonunda e, büyük bir değişikliğimiz var. Daha önceden biliyorsunuz N C Z dosyalarını okurken e, çeşitli hatalar verip e, programın kapanmasına kadar gidebilen hatalar vardı. Ayrıyetten e, bazı dosyaları bozuk bir şekilde okuyordu. Bunların hepsinin önüne geçtik. E, yanı sıra e, imar durumunu okumak maksadıyla e, ada ve parsellerin okunması özelliklerini ekledik. Eğer e, iki bin yirmi altı versiyonunda Civil üç D, TrCAD Civil üç D eklentisini yüklediğinizde e, ribbon paneline gelmiyorsa TrCAD load ribbon panel komutunu verdikten sonra üstten N C Z yükle seçeneğine tıklıyorsunuz. Buradan e, N C Z dosyanızı seçiyorsunuz. E, noktaları dönüştürmemize gerek yok. G I S bağlantısı olmayan eski parseller okunsun mu diye bir seçenek çıkıyor. Eğer imar uygulaması yapacaksanız e, buna evet demenizi öneririm. E, buradaki durum da şu. G I S bağlantı sınıfında eğer ada veya parsel olarak tanımlanmamışsa bile çoklu doğrumuz eğer bir ada veya parseli gösteriyorsa e, bu çoklu doğruyu çizime ada veya parsel olarak eklememize yarayacak. E, şimdi buradan evet seçiyoruz. Zaten eğer G I S bağlantısında ada veya parsel olarak görünüyorsa e, burada herhangi bir problem yok. E, program bütün işlemleri tamamladıktan sonra e, oluşturmuş olduğu ada ve parsel sayısını e, aşağıya e, yazıyor. Şimdi e, şu anda N C Z formatındaki çizimimiz, objelerimizin tamamını buraya aktardı. E, sıradaki işlem bir site oluşturmak. Oluşturduğumuz siteye de Adalar ismini verebiliriz. Daha sonra Civil üç D'nin Land X M L insert fonksiyonunu kullanarak oluşturulan, e, X M L dosyasını, e, import edeceğiz. Bu dosyalar, e, belgeler klasörünün içerisine otomatik olarak oluşacaktır. Gördüğünüz gibi adalarımızı buldu. Şimdi bunları import ediyoruz. E, tabii çok büyük bir ilçenin ada ve parselleriyle uğraşıyorsanız bu Land X M L import süresi çok uzun, e, sürebiliyor. Bu işlemi tam otomatik yapamıyoruz çünkü Civil üç D'nin bize vermiş olduğu imkanlar şu an için kısıtlı. E, şu anki mevcut fonksiyonlarla en iyi ihtimalle Land X M L olarak import edebiliyoruz. Adalarımız gördüğünüz gibi geldi.
E, boş kalan yerlerde e, N C Z dosyası içerisinde e, ada çizilmemiş, sadece parsel çizilmiş olduğu için boş kalabilir. Daha sonra parsellerimi oluşturacağım. Ama öncelikle şuraya bir parsel sitesi ekliyorum. Ada parsel yazan e, X M L dosyamı seçtikten sonra e, buradan parsel sitemi seçip OK'ye basıyorum. Şimdi bunların her birini, her adayı site olarak, içerisindeki parselleri de parsel olarak çizime ekleyemiyoruz. Sebebi şu: ne kadar siz e, Land X M L dosyasında ayrı ayrı e, ada ve parselleri oluştursanız bile e, bunu içeriye import ederken bütün parsellerin tamamını tek bir site içerisine import eder. E, bunun önüne geçmek için bunu yaptık ve ayrıyetten e, Civil üç D'de bir site içerisinde eğer kapalı bir alanı bir daha e, parsel segmentle geçmeye çalışırsanız araya boş parsel üretir. E, bundan dolayı e, en uygun çözümü bu şekilde buldum. Eğer ilerleyen dönemlerde çok talep olursa e, ifraz, tevhid ve dengeleme gibi e, programlar üzerinde çalışmamız gerekirse belki de Civil üç D'nin kendi ada parsel yapısını bırakıp kendimize yeni bir yapı kurarak bunun da önüne geçebiliriz. Şimdi parsellerimi de import etti. Gördüğünüz gibi Land X M L'i aktarmak biraz sürecektir. Ee, bu konuda e, biraz sabırlı olmanız gerekebilir. Büyük bir ilçeyi aktarıyorsanız. Bu şekilde ada ve parsellerim e, kapalı alan şeklinde oluştu ve sitelerimin içerisine eklendi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir husus da şu şekilde. Eğer burada gördüğünüz gibi en altta mesela üç adet bozuk parsel oluşturmuş. Bu parseller sizde de oluşuyorsa bunun sebebi şudur. Hemen zoom to diyelim. Civil üç D'nin parsel mantığında e, her şeyin birbirine tam kapanması gerekir. Şuradaki taramalarımızı siliyorum. Gördüğünüz gibi burada çizgiler tam olarak birleşmemiş. Bundan kaynaklı olarak da Civil üç D e, araya boş kalan o ufacık yere bir parsel atamaya çalışıyor. Bunu bu şekilde bıraktığım zaman ve o parsel silinmiş olacaktır. Ee, bu tarz ufak tefek düzeltmelere ihtiyacınız olabilir. Eğer N C Z dosyası oluşturulurken e, bu tarz ufak tefek hatalar yapılmışsa Civil üç D bu hataları yakalayıp oraya bozuk parseller atıyor. Şimdi gelelim bir diğer hususa.
Burada aslında iki tane adam vardı. Bu adaların da bu şekilde bozuk çıkması, hatta üç tane adam var. Bu adaların da bu şekilde bozuk çıkıyor. Bunun sebebi de N C Z dosyamızdaki çoklu doğru objesi üzerinde e, kotu bozuk e, kotu bozuk olan, yani şöyle söyleyeyim, none değeri veriyor programsal olarak. Böyle bir komutla karşılaştığı zaman bu parseli bozuk olarak çiziyor. Eğer N C Z dosyasında bir bozukluk varsa bu parsel buraya bu şekilde bozuk olarak gelecektir. E, bunu da dikkatinize sunuyorum. E, ama genel olarak şu anda e, N C Z dosyamızı yüzde doksan doğrulukta, yüzde doksan oranında aktarabiliyoruz. E, ufak tefek farklılıklar var. Nedir? E, çizgi tipleri, çizgi kalınlıkları gibi detayları biz aktarmıyoruz. Sadece tabakaları aktarıyoruz e, doğru bir şekilde. Eğer tabakalar içerisindeki objelerin renklerinde de bir farklılık varsa bunları da algılayamayabiliyor. Ama genel olarak genel çizimi doğru koordinatlarla e, objeleri yerine aktaracak şekilde e, Civil üç D üzerine açabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, etkileşime girmeyi unutmayın. Daha çok insana ulaşmamız için e, sizlere ihtiyacımız var. İyi geceler, teşekkürler.